Karadeniz'de hamsi bolluğu başladı. Son zamanlarda kilosu 110 liradan 15 liraya kadar düşen hamsi yüz güldürmeye devam ediyor. Düzceli balıkçı Tuncay Kılıç da yaşanan bolluğun ardından bir ton hamsiyi ücretsiz şekilde dağıtma kararı aldı. Tezgah önüne konulan kasa kasa hamsiler vatandaşlara ücretsiz dağıtıldı. Kısa süreli şaşkınlık yaşayan vatandaşlardan bazıları ücret ödemek istedi.
Hamsi bedava. Akçakoca hamsi bedava. Bedava. Patron çıldırdı. Hamsi bedava. Tamam.
Allah daha çok kazansın.
Hamsi bedava. Su gibi hamsi bedava.
Geçirmeyin, verin.
Abi. Aç Mehmet, aç Mehmet, aç. Mehmet aç.
Bedava.
Bedava, bedava.
Hamsi.
Şu kardeşime de verin hamsi.
Ver. Abi ya.
Tamamdır. Bedava gerçekten.
Bedava abi, bedava.
Bedava dağıtıyoruz lan. Hamsi bedava.
Yenge amca kaçıyor.
Kaçırmayın ha. Kaçırmayın amcayı. Bak abi de abi de kaçıyor bak. Abiye de verin, abi de kaçıyor. Doldur doldur.
Ver, ver.
Al bak bak bak.
Kaçıyor.
Sana ne ya, ne demek ya?
Karadeniz hamsi bedava. Al. Abi parayla
Bedava.
Hamsi bedava.
Siz yemeyin zaten.
Hamsi bedava.
Bedava ya. Vallahi görüyor musun? Dolduruyoruz bedava ya.
Getir yanaştır Mehmet'i.
Abi ilk defa böyle bir şey görüyorsun herhalde.
Evet, ilk defa böyle bir şey görüyorum. Allah razı olsun dağıtan arkadaştan. Allah kesesine bal versin.
Kaç yaşındaydınız?
50 küsür.
50 yaşlarındasınız ve ilk defa bedava hamsi.
İlk defa böyle görüyorum. Böyle yani şeyde deniz kenarında dağıtıldığını gördüm de böyle şeylerde dağıtıldığını ilk defa görüyorum yani.
Hamsi bedava. Hamsi bedava.
Dönem dönem şey yapıyoruz.
Hamsi bedava. Akçakoca hamsi bedava.
Baba şeye falan da bekleriz.
Oldu geçen ben getirmeyin balık orada 70 lira.
Aç şöyle beklerim. Ver, ver abi, ver abi, ver abi, ver abi. Hamsi bedava. Karadeniz hamsi bedava. Akçakoca hamsi bedava.
Hamsi bedava. Bedava abla, bedava alın. Su gibi hamsi bedava. Ekonomiye inat, hamsi bedava.
Bedava abi.
Evet.
Parayla değil, bedava.
Hamsi bedava.
Yani zor bir süreçten geçiyoruz. Biz de böyle bir şey yapmak istedik. Dağıtıyoruz, bedavaya dağıtıyoruz bugün yani. Şaşırıyorlar, böyle bir şey görmemişler. Haliyle de şaşırıyorlar yani. Bedava dağıttığımızı gören almaya geliyor. Para teklif ediyorlar, biz de almıyoruz. Bugün hamsiyi öyle bedava dağıtıyoruz yani. Bir ton falan hamsi dağıttık. İnşallah ilerleyen süreçlerde peyderpey yapacağız yani. Bir şey yok. Verin adamı.
Ahmet abi doldur.
Koy şimdi. İçeride kızların isteğine koy verelim.
Madem bedava. Bak ona da verin bak. Niye bedava? Niye bedava? Bedava çorba dağıttık diye yargılandık. Şimdi arkadaş bizi yine de yargılıyor.
Mehmet abi. Ha Mehmet yapıştır.